Bütün genç kardeşlerime, günah işlediği için çocukken, gençken, delikanlıyken, evlenmeden önce, evlendiğinin ilk senesinde günah işlediği için, eşine karşı filan hatayı yaptığı için veya çaldığı için veyahut da başka bir hata yaptığı için, günah işlediğinden ya da kısır olduğundan ya da özürlü olduğundan ya da ağır pozisyonları olduğundan ya da babasıyla annesi arası iyi olmadığından, arkadaşları tarafından bir kenara itilmiş bir durumda olduğundan dolayı morali kırık bütün genç kardeşlerime, ciğerparelerime, sevdi, sevgili gençlerime, sevgili kızlarıma, hepsine hitap ediyorum. Allah rızası için şunu unutmayınız. Sen müminsin. Mümin Allah'ın cennetine girmeye layık insan demektir. Zina bile, hırsızlık bile, alkol bile, kumar bile, faiz bile inkar etmediği sürece cennete engel değil. Böyle iman ediyoruz. O zaman sen dün moralini kıracak şeyle karşılaştın ya, geçen seneki moralini perişan eden şeyle moralsiz duruyorsun ya şimdi. Sana diyorum ki sen saf bir altınsın. Cennet borsalarında fiyatın var senin. Sen kanalizasyon çukuruna düşsen bile oradan çıkarılıp yıkandığı zaman kuyumcuya götürülürsün ve hiçbir müşteri kanalizasyona düşmüş altındı bu diye anlamaz bile onu. Altın kir tutmaz çünkü. Sen demir değilsin ki paslanasın. Onu münafık düşünsün, kafir düşünsün. İlk rutubette küflenecek, paslanacak, oksitlenecek, iletişimi kopacak onun. Sen müminsin. Bin fıçı rakı tüketmiş olsan, Ya Rab geldim dediğin gün, kanalizasyonda düştükten sonra çıkarılıp yıkanmış bir altın gibisin Allah'ın nazarında. Şimdi şeytana, rakip olarak şeytana niye aldanıyorsun ki? Şeytan da sen battın diyor. Kanala düştün. Allah ne diyor ona bak.
Boş durma. Tembellik yapma. Kimseye zulmetme. Hantal hantal dolaşma İstanbul sokaklarında. Üniversitenin bahçesinde, ağaç altında, taburelerin üstünde vakit geçirme. Oradaki kahvelerde, buradaki kahvelerde nargilecilerin yanında oturma. İçme demiyorum. Nargile zaten Müslümanın ağzına koyacağı bir şey olmaz. Nargile, nargile içenlerin yanında durma. Eline bir kitap al oku. Git bir yerde part time bir çalış. Harçlık biriktir. Bak Allah seninle nasıl olur. O zaman Allah sana yetecek. Rabbin seni yalnız bırakmaz. Sen kaçıyorsun. Sen kaçıyorsun. Hangi bela Allah'ın kudretinden büyük olabilir ki? Hangi bela? Hangi hastalık? Hangi düşman? Hangi silah Allah'ın kudretinin üstündedir?